Tüm erkeklerin yedide üçü A'ya oy verdiğine göre diyor. Önce bunu bulalım. Tüm erkekler üç yüz elli kişiydi. üç yüz elli kişinin yedide üçünü hesaplayalım. üç yüz elli yediye bölersek elli, üç ile çarparsak yüz elli kişi. Yani A'ya oy verenler için de erkek sayısı yüz elli, kız sayısını hesaplamamız gerekiyor. İlk olarak A'ya oy verenler kaç kişi var onu bulalım. Bütün okul altı yüz kişiydi. A'ya oy verenler dairesel grafikte yüz elli dereceye denk geliyor. Dairesel grafiğin tamamı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmışta yüz ellilik kısım A'ya oy verenleri bize bulduracak. Buradan sadeleştirme işlemlerini yaparsak bir tane sıfır buradan gitti. altı ile sadeleştirirsek altı, altı ile sadeleştirirsek on. yüz elliyi altıya bölersek yirmi beş, on çarpı yirmi beşten de iki yüz elli kişi. Bunlar A'ya oy verenlerin sayısı. A'ya oy verenlerin toplam iki yüz elli kişi. yüz elli kişisi erkek olduğuna göre kız sayısına da yüz kişi kalıyor. Soruda bizden istenen A'ya oy veren kızlar, yani yüz kişi, tüm kızların iki yüz elli kişinin yüzde kaçı? Yüzde hesaplarsak iki yüz ellide tüm kızlar iki yüz elli, A'ya oy veren kızlar yüze denk geliyor. iki yüz ellide yüzlük kısma denk geliyor. Yüzde kaça denk gelir? Bunu hesaplamak için işlemi devam ettirelim. Birer sıfır götürdüğümüzde yirmi beşte ona denk gelir. Bize yüzde, bizden yüzde istediği için dört ile genişletirsek yüzde kırka denk gelir.